Merhabalar. Bu videomuzda cebirsel ifade nedir? Nasıl tanımlanır? Ve onunla ilgili örnekler yapacağız. En az bir değişken ve işlem içeren ifadelere ne diyoruz? Cebirsel ifade diyoruz. Cebirsel ifadelerde toplama veya çıkarma ile ayrılan her bir bölüme terim denir. Cebirsel ifadelere sayıları temsil etmek üzere kullanılan harflere değişken adı verilir. Değişken içermeyen ifadelere de sabit terim denir. Şimdi örneklerimize bakalım. Evet, şimdi bize verilen sözel ifadeler nasıl cebirsel olarak ifade edilir? Ona bakalım. Sonra cebirsel ifade olarak verilen ifadelerin sözel karşılıklarını bulacağız. Ondan sonra cebirsel ifadede değer vermenin nasıl olduğuna bakacağız. Sırayla gidelim. Bir kitabın sayfa sayısının 5 eksiği. Kitabın sayfa sayısını bilmiyoruz. O zaman sayfa sayısını herhangi bir harfle gösterebiliriz. A ile gösterelim. A. Bir sayının eksiği çıkarmayla gösterilir. Eksi 5 olur. Bir sepetteki cevizlerin sayısının 2 katı. Katı ifadesi cebirsel ifadelerde çarpmaya karşılık gelir. O zaman cevizlerin sayısını bilmiyoruz. C diyelim. Kaç katıymış? 2 katı. O zaman 2C olmuş oldu. Kenar uzunluğu x santimetre olan bir karenin santimetre cinsinden çevresinin uzunluğuna karşılık gelen cebirsel ifade. Çevresini nasıl bulacağız? Ya 4 kenarını toplayacağız ya da 4 ile çarpacağız. O zaman x artı x artı x artı x şeklinde de gösterebiliriz. Veya 4 çarpı x şeklinde de gösterebiliriz. Bir kutudaki tokaların sayısının 2 katının 3 eksiği. Kutudaki tokaları bilmiyoruz. 2 katı 2y olsun. Art eksi 3 olmuş oldu. İşte bize verilen sözel bir ifadenin cebirsel karşılığını bulmak istiyorsak yapmamız gereken işlem bu. Evet, şimdi de bize cebirsel olarak verilen ifadelerin sözel karşılıklarını yazmayı bakalım. 2x eksi 5. 2x eksi 5. Bakın x yerine herhangi bir bilinmeyen diyebiliriz. Örneğin bir sayının Bir sayının ne yapmış? 2 ile çarpmış. O zaman 2 katının diyebiliriz. 2 katının, sonra ne yapmış? Çıkarmış. O zaman eksiği diyeceğiz. 5 eksi. İkinci örneğimize bakalım. Bakın parantez kullanmış. Parantez kullanmışsa önce parantez içini ifade etmemiz lazım. X yerine bu sefer de cebimdeki paranın diyeyim. Cebimdeki paranın 3 fazlasının, bakın artı demiş. O zaman 3 fazlasının çarpmış neyle? 8 ile. O zaman 8 katı diyoruz. Üçüncü örneğimize bakalım. Bununla ilgili. Bir yine değişkenin ne yapmış? Çıkartmış. 2 eksik diyeceğiz. Sonra da bölmüş. O zaman bakın bölmüş, 5'e bölmüş. Sare'nin yaşının 2 eksiğinin 5'te 1'i diyebiliriz. Sonra aklıma bakalım. Yine x var. X yerine herhangi bir değer yazabiliriz biz. Ne yapalım? Yine bir sayının diyelim bu sefer de. Bir sayının. Eğer aklınıza bir şey gelmiyorsa hemen bir sayının diye yapıştırabilirsiniz. 3 katının 10 fazlasının 4'te 1'i. Evet. Bize verilen bir cebirsel ifadeyi sözel karşılık olarak yazmak istersek de yapmamız gereken işlem bu. Sıradaki örneğimize bakalım. Ne demiş bize? 7x artı 6 cebirsel ifadesinin x eşittir 3 için değeri kaçtır? Bize sorulabilecek üçüncü tarz soru da bu şekilde. Cebirsel ifadeyi verecek. Herhangi bir değer için karşılığını soracak. O zaman x gördüğüm yere ya da bilinmeyen değişken gördüğüm yere getirip bu değeri yazıyorum. 7 çarpı 3 artı 6, 7 kere 3 21 artı 6, o da kaç olmuş oldu? 27 olmuş oldu.
Şimdi sıradaki örneğimize bakalım. 7x artı 3y eksi 8 cebirsel ifadesi ile ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır demiş. Katsayılar toplamı 2'dir. Katsayılar toplamını bulalım hemen. Katsayılar değişkenlerin yanındaki ve sabit terim ifadesi. 7 artı 3 artı eksi 8 eşittir. 7'den 3'ü topladık 10. 8'i çıkardık 2 olmuş oldu. O zaman bu doğru. Sabit terimi eksi 8'dir. Evet, gördüğümüz gibi sabit terimi eksi 8. İki tane değişkeni vardır. Bir değişkeni x, diğer değişkeni de y olduğu için bu da doğru. İki terimlidir demiş. 1, 2, 3 terimli. O nedenle hangisi yanlış olmuş oldu? Denizli olmuş oldu bu sorumuzun cevabı. Evet, şimdi bir modelleme örneğine bakalım. Beren 3x artı 2y artı 1 cebirsel ifadesini yukarıdaki sembollerle modellemiştir. Buna göre verilen cebirsel model hangi ifadeye karşılık gelmektedir diye soruyor bizden. Şimdi bakıyorum. 3x, o zaman her bir dairenin karşılığı kaç? 3x, yani 3x olmuş oldu. Her bir üçgenin karşılığı nedir? Y artı 2y olmuş oldu. Burası da artı 1'e karşılık gelmekteymiş. O zaman verilen ifadeyi yazalım. 1, 2, 3 tane y var. Artı 1 tane x var. Artı 2 tane de 1 var. Artı 2 olmuş oldu. Bunu karşılık olan şık hangisi? Bursa şıkkı olmuş olacak. Evet, son olarak da bir tane yeni nesil diyebileceğimiz örüntü ya da kural şeklinde verilmiş olan bir soruya bakalım. A üçgen içerisinde verildiğinde 2A artı 1, yani 2 ile çarp 1 ile topla. B kare içerisinde verildiğinde değişkenimiz ya da sayımız 3 ile çarp 5 çıkar diyor. Örnek vermiş. Bu tarz sorularda şu örnek sizin en temel dikkat etmeniz gereken yer olmalı. 2 kere 2 4, 2 ile çarpıyormuşuz. 1 ile toplayıp değeri bulacağız. Veya dikdörtgen verilmişse 3 ile çarpıp 5 çıkartıp değeri bulacağız. O zaman bu işlemin sonucuna bakalım. Öncelikle üçgen içerisinde olan 5'i bulalım. Ne yapmam gerekiyormuş? 2 ile çarpacağım. 1 ile toplayacağım. 2 kere 5 10, 1 daha 11. Bunun değerini 11 bulduk. Artı 7 yine üçgen içerisinde verilmiş.
O zaman 2 çarpı 7 artı 1. 2 kere 7 14. Bir daha 15 olmuş oldu. 6 dikdörtgen içerisinde verilmiş. Onun da değerini bulalım hemen. 3 çarpı 6 eksi 5. O da eşittir. 3 kere 6 18. 5 çıktı. 13 oldu. Şimdi bu işlemi yapmamız gerekiyor. 11, 15 daha 26. 13 çıktı. Geriye 13 kalmış oldu.